Can, ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Sana ev hediyesi aldım.
Bu ne?
Boya. Ya sen demedin mi evin duvarlarını boyayacağım diye. Ben de düşündüm beraber boyarız dedim. O yüzden gittim boya aldım.
Çok düşüncelisin, sağ ol.
Rica ederim. Ben bir kahve içseydim.
İç Can.
Yani senin evde içseydim.
Niye? Senin gene ocağın mı bozuldu?
He, ocağım bozuldu. O yüzden geldim kapına senin ben. Hayret bir şey ya, Allah Allah.
Uf, tamam tamam bağırma ya. Konu komşuya rezil olacağız şimdi, yemin ederim mahallede adımız çıkacak vallahi. Gir içeri gir. Hayda! Can, ne yapıyorsun bu saatte? Ciddi ciddi boya mı yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Evet. Ne yapayım kızım, ben bu duvara var ya tutuldum yani, böyle içimi kararttı. Böyle ferah ferah, temiz temiz olsun. O yüzden boyuyorum.
İyi boyuyorsun maşallah. <laughs>
Bayağı iyi boyarım ha.
İyi madem. Tutmayayım ben seni.
İyi. Aldı be ya.
Ay ya. Ay ya Can, batırdın ya gömleği. Dur bakayım.
Gömleğini çıkarayım da çitileyim.
Önemli değil.
Peki. Öyle olsun. Bari ben de sana yardım edeyim boyamaya, değil mi? Gece gece.
Anca boyamaya yardım etsen zaten gece gece.
Şimdi nasıl yapacağım? Şöyle.
Yavaş yavaş. Şunu biraz az sür abi.
Ya değil.
Ya kızım sen kendi tarafını boyasana.
Kendi tarafım benim tarafım mı var ya, Allah Allah. Ya tamam.
Vallahi oluyor oluyor. Güzel oluyor yani. Kaç kat attık ama değdi. Kapanıyor yani. Ayşegül iyi misin? İyi misin? Ha?
Bir başım döndü, boya tuttu galiba.
Gel, gel yatırayım seni. Dur, dur.
Dur dur, başım fır fır dönüyor.
Fırfır mı dönüyor?
Ha.
Gel, gel.
Ay çok döndü başım.
Şöyle, şöyle. Ha, yat. Ya hepsi benim hatam ya. Allah'ım yarabbim, camımı açmayı unuttum. Dur, şunu açayım. Kendine gelirsin şimdi. Tamam, dur üstünü kapatalım, üşüme. Gel, gel, gel. Üşüme. İyi misin biraz daha? Ha?
İyiyim, yatmak iyi geldi.
Ayşegül bu ne?
Ha, ben onu sana söylemeyi unuttum ya.
Ya kızım sen bu kadar önemli bir şeyi nasıl söylemeyi unutursun?
Can, şu anda can çekişiyorum, farkında mısın?
Su getireyim mi hemen sana?
Yok istemiyorum.
Ya kızım ben seninle ne kadar gurur duyuyorum biliyor musun? Gerçekten yani. Ben hayatımda senin kadar hayata tutunan başka birini görmedim ya.
Yani nasıl bir olumsuzlukla karşılaşırsan karşılaş, mutlaka çıkış yolunu bulacak gücü kendinde buluyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun bilmiyorum ama. Ya mesela bu evin kirasını ödeyebilmek için köftecide çalışman.
Köfteci.
Evet, köfteci.
Of, ben tamamen unuttum ya. Köfteci de benim hazırlık yapmam gerekiyordu. Sen boyayla falan geldin. Seni görünce unuttum gitti.
Tamam tamam, dur sakin ol. Bir anlat bakayım şunu düzgünce.
Ya of, işte benim kitabın tanıtımını ben Handan Hanım'a dedim ki köfteci de yapsak olur mu dedim.
Hı.
Çünkü Hakkı amcanın biraz maddi sıkıntıları var. Belki ona yarar diye düşündüm.
Vay be Ayşegül ya. Sen bunu da mı düşündün? Merak etme, merak etme. Yarın ben de yardım ederim sana, hallederiz birlikte. Ayşegül be. Söylesen hem bu kadar akıllı olup hem bu kadar iyi bir insan olmak nasıl bir his? Ha?